Selamun aleyküm arkadaşlar. Türkçenin müdafasının yeni bir bölümünde karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Tahsin Banguoğlu ve yazdığı Dil Şuuru Bunalımı adlı yazısını okuyacağız. Öncelikle Tahsin Banguoğlu kimdir? Ondan başlayalım. 1904-1988. 1904 yılında Drama'da doğan Tahsin Banguoğlu, 1926'da İstanbul Erkek Lisesi ve 1930'da da İstanbul Darülfünun Edebiyat Fakültesinden mezun oldu. Bir müddet Ankara'da Gazi Terbiye Enstitüsü'nde edebiyat hocalığı yaptıktan sonra Almanya'ya giderek eski Osmanlıca üzerine doktorasını tamamladı. Dönüşte Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi'nde Türk Dili doçenti olarak tayin edildi. 1943'te Bingöl'den mebus seçildi ve 1948'de Maarif Vekili oldu. 1950-55 yıllarında Ayvalık'ta çiftlik de yapan Banguoğlu, 1955-1959 yılları arasında Londra'da mukayeseli Türk dilleri dersleri okuttu. Türkiye'ye avdetinde Ankara İlahiyat Fakültesi'nde Türkçe Dini Metinler ve İstanbul Edebiyat Fakültesi'nde Orta Türkçe kürsülerinde profesör oldu. 1961'de Edirne'den senatör seçildi. 1966'da CHP'den ihraç edildi. Aynı yıl Yeni Türkiye Partisi'ne girdi ve bir ara bu partinin umumi reisliğini derhude eyledi. Mecliste bulunduğu yıllarda iki devre Türk Dil Kurumu reisliği ve iki devre de Halk Evleri Umumi Reisliğini yaptı. 1971'de siyasi hayattan çekilip kendini ilmi çalışmalara verdi. 1985'te Türkiye Yazarlar Birliği Üstün Hizmet Mükafatını aldı. Bundan 3 sene sonra da 1988'de vefat etti. Yazarın başlıca eserleri şunlardır. Eski Osmanlıca Dil İncelemeleri 1938, Ana Hatlarıyla Türk Grameri 1948, Dil Bahisleri 2 cilt 1941-42 yıllarında, Devlet Dili Türkçe üzerine 1945, Türk Grameri 1 1951, Ses Bilgisi 1959, Çocuk Katliamı 1965, Türkçenin Grameri 1974, Kendimize Geleceğiz 1984. Evet, öncelikle söylediği bir sözden başlayalım. Cumhuriyet devrinin ruh hali sadece sınırsız bir batı hayranlığı ve kayıtsız şartsız oraya yöneliş hamlesi olarak izah edilemez. Devrin iktidara yakın aydınlarında bir de doğu düşmanlığı ve onu itme öfkesi hüküm sürmüştür. Bu duygu giderek bir nesli sarar, yerli ve Doğudan gelmiş her şey kötüdür, batıdan gelen her şey makbul. Bunu Dil Bahisleri İstanbul 1987'de sayfa 351'de yazılmış. Dil Şuuru Bunalımı, Kendimize Geleceğiz, Derya Dağıtım Yayınları 1984 İstanbul sayfa 38 ile 40 arasında yazmış yazarımız. Dil Şuuru Bunalımı, Latin harflerinin uygulamasından sonra Türk milleti dilini de yabancı diller boyundurluğundan kurtarmalıdır diyor ve Türkçenin şuurla işlenmesini istiyordu. 1930. Gerçi kendisi nutuklarında çok iyi kullandığı Osmanlıca'ya en çok bağlı kalanlardan biri olmuştu. Fakat dil işini bir inkılap konusu olarak ele alınca şimdi tutumu ve alışkanlığı icabı köktenci bir yola gidecekti. Nitekim üç türlü akımdan fesahatçılar, Türkçüler ve tasfiyecilerden ilkin sonunculara katıldığı görüldü. Her yabancı kelime için bir Türkçe karşılık bulunacak ve bu iş Latin alfabesinin kullanılmasında olduğu gibi acele ve mecburi olacaktı. Belli ki kendisi bu iki iş arasındaki mahiyet ayrılığını sezmiyordu. Ancak öbür yandan 2 yıl kadar üzerinde durduğu tarih tezinin bir lazimesi geniş bir ana dil faraziyesine götürmüştü. Madem ki en eski insan medeniyeti Orta Asya'da Türkler tarafından meydana getirilmiş ve Türklerin büyük göçleri ile dünyaya yayılmıştır, bunlar medeniyetleriyle dillerini de birlikte götürmüşlerdir. Öyleyse sonraki bütün medeniyet dilleri bir ana Türk dilinden doğmuştur. Diller bilgisi uzmanlarımız, parantez içinde ünlem, hemen bu yönde araştırmalara girmişler ve kısa zamanda Sümerlerden başlayarak özellikle Hint, Avrupa ve Hami Sami dillerinin de ana Türk dilinden geldiğini ispat etmişlerdi. Birçok kelime zaten ortaktı. Parantez içinde ünlem. Şimdi Türkçeleşmenin ölçüsü ne olacaktı? Gün geceli gündüzlü bu işle meşgul olduğu yıllardaki 1932-1935 tutumu hakkında onun yakınında bulunmuş bazı kalem sahipleri Falih Rıfkı Atay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Ahmet Cevat Emre hatıralarında bilgiler vermişler ve baştan beri bu işe inanmadıklarını da saklamamışlardır. Burada bize söz düşmez ancak meslek yönünden yakın ilgi olarak uzaktan Almanya'daydım. Teşhis edebildiğim şuydu. 1. Bu dil hareketinin Türkçülerde gördüğümüz şekilde umdeleri yoktu. O yabancı kelimelere karşı bir umumi taarruz emriydi ki en kısa zamanda yazı dili lügatimizin en azından bir yarısını boşaltmayı gerektiriyordu. Bu boşluk nereden ve nasıl doldurulacaktı? Bunun da bir planı yoktu. Gerçekte Osmanlıca adı verilen Arapça ve Farsça kelimelere karşı kesin bir savaş açılmıştı. 2. Ancak bu bizim milliyet tarifimize uygun bir Türkçeleşme değildi. Dilimiz bu sefer başka türlü ve karmaşık bir yabancılaşmaya açılmış oluyordu. Pek çok kelimenin Arapçası yerine Fransızcası rahatça kabul ediliyordu. Ameli yerine pratik, asri yerine modern, iktisat yerine ekonomi. O bizim yakın akraba diller, parantez içinde ünlem var ya, onlardan yakıştırmalar makbule geçiyordu. Ekoleu okula, üniverseli evrensele çevirmek, image'dan imge, command'dan komut çıkarmak, Yunanca hegemonia'dan egemen, Fransızca commune'den kamun, nahiye, hatta geriye doğru Arapça sabtan saptamak, kanaatten kanıt yapmak, der demez bütün o akraba dillerin kelime yapım ekleri ve şekilleri de sanki bizim olmuştu. Tatarcadan söylev, Moğolcadan danıştay, Farsçadan ilçe, Arapçadan siyasa, Yunanca'dan üçgen, Latinceden genel, Fransızcadan bir ik, önik, Almancadan uzman, İngilizceden deniz, bank, Rusçadan tanrı, ça gibi. 3. Bu kadar geniş bir tavsiye elbette yaşayan dilden birçok yeni kelime üretmeyi gerekli kılacaktı. Türkçenin yapısına ve zevkine göre bu işin nasıl başaracağı da bilinmiyor değildi. Ama yukarıda örnekleriyle göstermeye çalıştığım davranış dilde usul ve kaide bırakmamış, bu işle uğraşanları uydurmacılığa götürmüştü. Artık teklif yoktu. Türkçe değil mi? Uydur uydur söyle yoluna gidilmişti. Hangi ek hangi köke gelir, ne mana verir ve ne cins kelime yapar seçilmez olmuştu. Yapı ve manaca sakat bir sürü karşılık ortaya atılıyor. İlk e, ara, ç, araç, orta, m, ortam, bağ, ıt, bağıt, özgü. Kullanışı ve anlatımı belirsiz yeni ekler ileri sürülüyordu. Çoğul, dinsel, düz ey, yok sun. Arada doğru Türkçe karşılıklar da bulundu ve kullanılır oldu. Fakat milli dil şuuru bulandırılmış ve ana dilin yapıcı gücüne güven sarsılmıştı. Bu durum dilimizi Batı dillerinin istilasına daha çok açık bir hale getirecekti. Dili bir çıkmaza saplamışızdır deyip yakınlarına göre güneş dil teorisiyle bu işten el çekmişti. Fakat halefi daha hızlı bir tasfiyeci kesildi. Yapılanı tuttu ve aynı yönde daha ileri götürdü. Türkçe terimler, termeler de aynı bulanık su içinde yapılmıştır. İşte günümüze doğru zaman dil buhranına bu yoldan geldik. Evet arkadaşlar, bir aydınımızın da yazısını okuduk. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hadi eyvallah.